Hepinize merhaba canlarım ve ciğerlerim. Bugün sizlere minik defter nasıl yapılır? Yani böyle küçük olur ya, şu kadar. Onlardan nasıl yapılır? Şimdi onu göstereceğim. Şimdi ee, şöyle şöyle katlıyoruz. Ses açın, özür dilerim. Belki söylemişimdir. Şunu gel. Kedim ne yapıyor? Bir dakika, hemen geliyorum. Kedim kartonla şey oynuyor. Allah. Ses açın, özür dilerim de, demez, diğer demez hemen oynamaya. Dört par, dört, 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 dört tane olacak şöyle. Şöyle. Şöyle katladım. Şöylesine. Şöyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Şimdi makasla kesiyoruz. Hemen kesiyorum. Böyle kesiyoruz. <clears throat> Bunu da şöyle keselim hemen. İşte anladığınız kadarı şuradan keseceksiniz ama dört tane olacak. Beş tane olmayacak. Kesip geliyorum. Kestim. Beş tane oldu. Bir tanesini atıyorum. Buraya koyuyorum. Şimdi bunların iki ile ikili ayıracağız hemen. Koyuyorum. Hemen düzelteyim bir dakika. Bu düzelmiyor niye? Evet, ikili. İki tane. Sonra böyle katlıyoruz. Katladık. Benimki kötü oldu. Bir daha katlıyoruz. Yok ya, ters katladım. Katlıyor muyduk? Evet, böyle kalıyor. Katlamıyoruz. Sonra kesiyoruz. Kestik. Sonra ben buradan kesiyorum fazlalık var diye. Kesiyorum ben hemen. Kestik fazlalıkları da. Şimdi öbürüne bunları bunları top ben biriktiriyorum. Çöpleri atacağım. Hemen. Şu ikiliyi de aynısını yapıyoruz. Katlıyoruz şöyle.
Böyle katlıyoruz bir, bir kere. Şöyle bu ikiliyi. Sonra bunun da aynısını yapıyoruz, kesiyoruz. Ama aynı olacak. Aynı şekilde. Öbürünü de ben birlikte keseceğim. Aynı olsun ki tam olsun. Böylece aynı kestiğimize göre bir tanesini içine koyuyoruz. <clears throat> İçine koyduk. Şimdi zımbalayacağız şu, tar- şu taraflarını. Şöyle kapalı olan taraflarını. Güneş, sen de tam video çekecek şeyi buldun. Son bir tane daha. Hayır ya, boş, şimdi şey olacak. Tam takılmamış bu. Şimdi ben bunu içi en ortasını bulacağım. Orta tarafı. Orta tarafla böyle yapıyoruz. Veya ben yapmayacağım. Ben burayı bantlayayım bir dakika. Çünkü çok sivri oldu. Şöyle burayla kapatsam mı? Ben böyle burayla burasını kapatacağım. Çünkü çok sivri iğne batabilir. Ben burayı bantlayacağım. İğne batar yoksa. Hemen bantlıyorum. Şu fazlalığı keseyim. İğne çok batabilir, o yüzden ben bantlıyorum. Eğer iğne bat, batacak kadarsa bantlayın. Ben e, batar diye bantlıyorum. Şimdi üstüne resmini yapıyoruz. Ben hemen yapayım.
Ne çekil. Çekil. Çekil.
Ben boyuyorum direkt. Ya, bu arada Gamze, Gamze doğum günün kutlu olsun.
İstediğinizi çizin. Ben çiziyorum şu an. Tamam. Çizdim, hemen koyayım bunu da. Şöyle böyle bir pembeyle boyadım. Ve böyle böylece not defteri oluyor. Benimki kötü oldu. Eğer anlamadıysanız bir daha çekerim. Bu arada bir tane daha video yayınlayacağım. Onda da ağzından sakız çıkan ördek olabilir. Ama şu an balonum olmadığı için yapamıyorum. Şunu takayım. Yine çıktı. Ben orayı şey kapatacağım. Sonuç şöyle oldu. Ben boyadığım için kötü oldu. Ben böyle direkt karaladım. Böyle sayfalı. Bu kadardı. Bay bay.